Bakın hırsızlar geldi, çok kötü. Oo! Şaka gibi. 99'u göremedik. 78. yılda bizi bitirdi.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Açgözlük kralı. İşte dediğim gibi ya. Ben size anlattım ya, bu hırsız işi çok felaket. Yani direkt arkaya ışınlanıyorlar. Bizim birlikler zaten arkada saf tutmuş. Hiç öne giden yok. Bu arkadan buradan hop süpürüyor. Şimdi bunlar süpürürken bizimkiler de bunlara ateş etmiyor. Yani hırsızlara ateş etmiyor yakındaki birime. Ne yapıyor? Arkadaki birliklerden başlıyor. Tabii buradan öldür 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 öldüre gelirken bunlar hırsızlar buradan kesiyor zaten bizi. Yani inanılmaz. Ya beklemiyordum yani 78. yılda biteceğini beklemiyordum. Sanırım birazcık yanlış politikalar uygulamış olabilirim. Bazı şeylerde geç kaldık. Mesela işte hasarlarımızı yükseltebilirdik. Bu çiftliği biraz daha önce koyabilirdim ki domuzlarımızın sayısı biraz düşük kaldı. Neden? Bunun bir önemi var diyecek olursanız o da elfler üstüne hepsi binemediği için istatistikleri artmıyor. Şimdi bu şamanlar çok iyi oldu ama şamanları da aslında biraz geç kaldık. Şamanları da oyunun başında elde edip burada geliştirseydik şu an şu noktada hırsızlar bizi bu şekilde yenemezdi diye düşünüyorum. Sağlık olsun. Part 2'de 78. yılda 99'u görmeden yayınımızı bitiriyorum. Sizden ricam beğenilerinizi eksik etmeyin. Yeni bir kanalım. Gördüğünüz gibi abone sayım da yok. <laughs> Öyle söyleyeyim yani, yok diyeyim direkt. Abone olursanız da çok sevinirim. Biliyorsunuz ücretsiz bunlar. Destek amaçlı. Teşekkür ederim. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.